Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün harçlıklarımı biriktirerek aldığım yeni Nerf'ümü açıyorum. İsmi Nailbiter. O zaman açılışa geçelim. Siz de harçlıklarınızı biriktirerek Nerf alabilirsiniz. O zaman aç açılışa geçelim değil mi baba?
Başlayalım hadi.
Evet, önce bunları yere koyalım. Bunlar benim diğer Nerf'lerimdi arkadaşlar. Biraz da yedek mermi aldım. Nerf'lerle uyumlu.
Yeni Nerf'ün ne kadar aldığını söylemeyecek misin?
Yeni Nerf'ümü yüz liraya aldım internetten. Ucuzdu. O zaman açalım. Evet, gel baba. Önce Nerf'ü çıkaralım. Çıkarmak için önce yanları açmamız lazım. Ah, çıkmıyor. Arkadaşlar çıkmıyor. Çok büyük. Burada da kullanma kılavuzu var. Ben bunu sonra okurum. O zaman açalım. Önce Nerf'ü çıkaralım arkadaşlar. Evet, Kuzey de geldi. Merak etti herhalde. Hah, kesildi. Bunu da açalım. Bir de şuraya. Arkadaşlar zor açılıyor. Allah, çıkmıyor ya. O kadar çok bağlamışlar ki. Evet, Nerf'ü açtık. Nerf yukarı doğru çıkan bir mekanizması var. Sıra şunu açalım. Arka dipçiğini. Evet, arka dipçiğini açamadım. Evet, bunu da açtık. Birleştirelim o zaman. Evet, böyle oldu. Güzel oldu. Sıra ön kısmında, ön parçasında. Aa,
O da dürbüne benziyor.
bu da önüne takılıyor baba. Evet, çok güzel oldu bence. Buraya da mermilerinizi koyabiliyorsunuz. Bu arada önünde bir tane değişik nokta var. Böyle açıp kapanabiliyor.
Evet.
Kapanılabiliyor. O zaman mermilerini de açalım. Makas, bıçak nerede? Heh, onu da açalım.
Açılmıyor. Ay düşüyordu arkadaşlar.
Baba ya. Bunu alacağım, bunu alacağım. Bunu alacağım.
Dur abicim.
Baba bunu alacağım ben.
Ne düştü yere? Bilmiyorum. O hemen mermileri açalım o zaman. Mermileri koymaya geçelim. Evet, böyle bir mekanizması var. Mermilerini koyalım hemen. Bu arada bu Zombie Strike mermileri bendekiler Elite ve Modulus mermileriydi. Bunlar zombi mermileri. Mermileri. Artan dartları da şuraya koyacağız. Bu ne? Burada da bir şey var. Burayı bilmiyorum. Süs herhalde. Evet, çok güzel oldu.
Baba bunu istiyorum.
Evet arkadaşlar, silahımızı açtık. Çok güzel oldu. Şimdi diğer mermileri de açalım. Bunlar nasıl açılıyor? Ben şuradan keselim. Kuzey dur abicim. Dur abicim. Kuzey de almak istiyor Nerf'ü. Biz niye Nerf mermisi almadık arkadaşlar? Nerf mermileri çok pahalı olduğu için almadık. Bunlar daha ucuz ve Nerf mermisiyle aynı neredeyse. Arkadaşlar Kuzey de oynamak istiyor Nerf'le. Bayağı da bir mermi aldık. kırk tane falan mermi aldık. Diğerini de açalım. Evet. Bunu da açalım. Bunu da içine koyalım. Aa, Kuzey aç. Nerf'ü tanımaya çalışıyor. Bunları da koyalım. Şu kutuya atalım bunları. Evet, o zaman ver abicim. O zaman atışlarına geçelim.
Perdeye at bakalım ne kadar hızlı gidiyor bakalım.
Buradan atayım.
Bitti. Mi? Bitti mi?
Bayağı da seriymiş.
Evet. Direkt basın.
Bu Nerf şimdi öbür Nerf'üne göre uyumlu mu?
Evet. Yapalım. Bura açılıp kapanabiliyor bu arada. Burayı açıp şunu aç.
İstiyorum.
O da olabiliyor arkadaşlar. Dur abicim.
Ben onu istiyorum.
Bunu önüne takabiliyorsunuz.
Ama ben bunu istiyorum.
Biraz değişik oldu ama.
Bunu istiyorum ben.
Dur abicim. Dur sana vereceğim, tamam.
Bunu istiyorum.
Ve bu da böyle oluyor. Biraz kötü oldu bence. Hiç güzel olmadı.
Vermedi.
Tamam, vereceğim.
Veremedi baba. Onu veremedi.
Arkadaşlar bu arada şu özelliği çok sevdim.
Baba veremedi, veremedi. Baba vermiyor.
Böyle böyle testere gibi.
Baba, baba.
Evet. O zaman bir daha dolduralım ve açalım. Ama bir daha dolduralım. Dur abicim dur bir dakika.
Öbür mermiden at bakalım. Bir, bir de ona bakalım.
Evet arkadaşlar, Kuzey de istiyor. Kuzey tam ona da
Kuzey atabilecek mi? Bir de kuzeye ver bakalım.
o atamaz.